Rahmete erdim seninle, söylüyorsun dilimde, hay olansın tenimde, her şeyimsin sen benim. Can rüzgarı estiren, ölüleri dirilten, bilmediğim bildiren, her şeyimsin sen benim. Allah Allah dedirten, sıkıntımı bitiren, kulağından işiten, her şeyimsin sen benim. Sevilip daim seven, latif ruhunu veren, gözlerimden hep gören, her şeyimsin sen benim. Kalbimden isteyen, beni nurla besleyen, dilimden hep söyleyen, her şeyimsin sen benim. Girdin benim gönlüme, işin yoktur ölümle, ayaktayım gücünle, her şeyimsin sen benim. Erdinç senin kulundur, hep parlayan nurundur, ölmez baki ruhundur, her şeyimsin sen benim.